Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere cardot firmasının ürettiği uzaktan araç çalıştırma ve start stop aynı zamanda anahtarsız giriş sisteminden bahsedeceğim. Gelişmiş bir alarm modülü arkadaşlar bu. Dolayısıyla alarm modülünün klasik bir alarm sisteminin yanında ekstra söylediğim gibi start stop'la, yani butonuyla anahtarsız bir şekilde aracı çalıştırıyorsunuz. Yani eski düz kontak mantığıyla. Aynı zamanda uzaktan aracı kumandayla çalıştırabiliyorsunuz. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar üzerindeki özel antenler sayesinde araca yaklaştıysanız anahtar kumandanız cebinizde olsa bile kapılar kendiliğinden kilitleri otomatik olarak açılıyor. Şimdi modülün arkadaşlar bu videomuzda ayrıntılarından bahsedeceğim. Özelliklerinden bahsedeceğim. Bu video size neyi verecek? Öncelikle onu söyleyeyim. Bu videoda arkadaşlar bu modülün özelliklerini ve nasıl bağlanacağı ile ilgili bir yol gösterici video izleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Bir sonraki videomuzda ve video açıklamalarında arkadaşlar bağlantı aşamasını bmw E36 aracıma bağlayacağım. Bağlantı aşamasını görebilirsiniz. Veya kullanım aşamasında ne gibi özellikleri var? Ayrıntılı olarak yine video açıklamalarında onun linkini görebilirsiniz. Ve yine video içerisinde bahsedeceğim. Bazı modifikasyonlar yaptım. O modifikasyonların da yine bölümlerine ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben bu modülü neden tercih ettim ondan bahsedeceğim. Daha önceki videolarımda ve çok daha eskiden başka bir kanalda yayınladığım videoda arkadaşlar çok basit bir şekilde ben bu modülden montajını yapmıştım ve montaj aşamasını çok fazla göstermemiştim. Şimdi arkadaşlar hem modülü kendilerinin geliştirmiş olması hem de ayrıntılı olarak size bilgi vermek için bu modülü aracıma bağlayacağım. Hem de bu aşamaları sizinle paylaşacağım. Şimdi daha önceki videolarımda, daha önceki modülün arkadaş üretiminde şöyle siz de alacaksanız eğer şu şekilde switchli modül olanını almanız lazım. Neden derseniz buraya arkadaşlar ekstra opsiyonel özellikler koymuşlar. Ne gibi opsiyonel özellikler var? Şimdi arkadaşlar burada mesela önceki modülümde kumandadan aracı çalıştırdığınız zaman yaklaşık 2-2,5 saniye marş süresi yapıyordu. Bu da marş motorunun kısa ömürlü olmasına sebebiyet veriyordu. Yani ömrünün kısalmasına sebebiyet veriyordu. Dolayısıyla bunu firmaya ilettiğim zaman, bir 4 yıl önceki mesajlaşmalarımda arkadaşlar ilettiğim zaman bana şunu sundular. Hani çözüm olarak bu özellik sadece kış şartlarında kullanılacağı için, kışın da motor uzun sürede çalışacağı için, saçma bir sebep ama çalışacağı için bunu bu şekilde kullanın diye bana mesaj yazdılar. Ben de tabii ki o özelliği pek fazla kullanmamaya başladım. Şimdi arkadaşlar böyle bir özellik koymuşlar. Buradaki switchleri oynadığınız zaman işte kullanma kılavuzuna göre <coughs> marş süresini ayarlayabiliyorsunuz. İşte 1 saniye veya 2 saniye olarak ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel olmuş. Çok da beğendim. Dolayısıyla Buradan switchlerden arkadaşlar farklı birkaç tane daha özelliği değiştirebiliyorsunuz. Bunu montaj aşamasında ayrıntılı olarak zaten orada göstereceğim. Zaten göstermesem bile bu kullanma kılavuzunda bunlar yazıyor. Şimdi diğer bir özelliğimiz arkadaşlar, üzerindeki özel antenler sayesinde demiştim. Anahtar cebinizde olsa bile, yani kumanda cebinizde olsa bile kapılar kendiliğinden arabaya yaklaştığınızda açılma işlemini gerçekleştiriyor. Kilitleri açılıyor arkadaşlar. Şimdi diğer bir özellik de arkadaşlar, aracı işte uzaktan kumandayı çalıştırmak için kilit tuşunu uzun süre basılı tuttuğunuz zaman araç çalışıyor. Açma tuşunu uzun süre bastığınız zaman da aracımızı stop ediyor. Tabii bu açma ve stop etme işlemlerinde arkadaşlar aracın kapıları kilitli oluyor. Bilginiz olsun. Uzaktan çalıştırıyoruz güvenlik amacıyla. Diğer bir özelliğimiz de arkadaşlar, anahtarımız artık yok. Start stop özel butonuyla bunu kullanımını, yani aracın çalıştırılmasını işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi resimlerden bakarsanız veya Google'a yazarsanız işte bunu böyle çok şık ve güzel yapıyorlar. Yalnız arkadaşlar bu düğmeyi aldığınız zaman önceki montajımda da yani görmüşsünüzdür illaki veya internetten görüyorsunuzdur. Bunun etrafı mavi renk ve akşamları inanılmaz derecede gözünüzü alıyor. Eğer tam karşınıza bir yere montajladıysanız sürekli onda bir parlaklık çıkıyor. Bunun arkadaşlar ben içinin rengini BMW'ye uygun hale getirdim. Bunun videosunu video açıklamalarından veya sağ üst köşedeki veya video sonundaki arkadaşlar kartlardan ulaşarak izleyebilirsiniz. İçerisinde ledler var arkadaşlar. Çok küçük ledler var. 0805 led diye geçiyor. O ledlerden arkadaşlar değiştirerek istediğiniz renkleri elde edebilirsiniz. Ben aracımın iç konsolu kırmızıya yakın olduğu için, kırmızı turuncu olduğu için ben de kırmızı turuncu olarak bunu yaptım. Tabii bunu kullanıma bağlı olarak birazcık daha gerekirse kısabilirim. Şimdi arkadaşlar tabii aracı çalıştırabilmek için iki seçeneğiniz var. Yani iki seçenek derken iki sorununuz karşınıza çıkıyor. Aracınız immobilizerlıysa immobilizer ile ilgili bir modifikasyon yapmanız lazım. Immobilizer ise zaten herhangi bir sıkıntı yok. Direkt çalıştırabilirsiniz düz kontak mantığıyla. Şimdi benim aracım da immobilizer olduğu için bu firma immobilizer bypass modülü satıyor. Aslında tehlikeli bir şey ama ben onu almadım. Şöyle kendim değişik bir modül yaptım arkadaşlar. Kendi aracım için. Çok daha küçük onların sattığı immobilizer bypass modülünde. Fiyatı da yani bana maliyeti 3-5 lira bir şey oldu. Onların sattığı 10-15 dolarlık bir ürün arkadaşlar. Ve güvenli değil. Bu benim aracım için ekstra güvenliği artırılmış bir modül. Ne işe yarıyor? Start stop düğmesine bastığınız zaman aracın immobilizer beyniyle otomatik koordine olarak çalışarak aracın çalışmasını sağlıyor. Eğer şu kumandalar yanınızda yoksa da aracımız kumandadan veya ne bileyim düğmeden çalışmıyor arkadaşlar. Yani bu hem bu modül olacak hem de kumandamız ortaklaşa modülle çalışıyor. Şimdi bunu tabii güvenlik gerekçesiyle içerisindeki bilgiyi veremiyorum arkadaşlar. Nasıl yaptım, ne yaptım şeklinde. Diğer bir özellik arkadaşlar, cama yapıştıracağınız şöyle bir keypad var. Yani şöyle bir arkadaşlar şifre girme pedi var, öyle diyelim. Bunu şöyle gösterebilirim. Bu dokunmatik değil arkadaşlar. Yaklaştırdığınız zaman kendisi alıyor.
Şöyle diyelim. Bunu cama yapıştırıyorsunuz. Camın üzerine arkadaşlar elinizi dokunduğunuz zaman camın üzerine bu camın arkasında olmasına rağmen etkiyi alabiliyor ve 6 haneli bir şifreyle aracın sadece kapılarını açma işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Sadece aracın içerisine girmek için başka herhangi bir şey yok. Bağlamasanız da olabilir. GPS, GSM özelliği var arkadaşlar. Şuradaki kırmızı soketli yer. Ben o özelliği almadım. Kullanmak da istemiyorum diye. Android özellikle arkadaşlar. İsterseniz hani ekstra bir 50-60 dolar farkla o özellikleri de aktif edebiliyorsunuz. Özel antenler var demiştim. İşte arkadaşlar özel antenler de bunlar. Bunlar da camın içerisine yapıştırarak cam, yani metal olmayan bir yüzeye yapıştırarak etki alanını bayağı bir artırabiliyorsunuz. Aracı yaklaşık 5-6 metre yaklaşınca bu otomatikman kumandayı algılıyor ve kapıları açıyor. Bundan iki tane var arkadaşlar. İkili olarak satılıyor. Bir diğer arkadaşlar modifikasyonumuzda şöyle aracın arkadaşlar LED'i, alarmın LED'i var arkadaşlar. Kapıyı kilitlediği zaman biliyorsunuz her alarmda olan bir led. Bu da yeni bir kumanda tanıtırken veya yeni bir şifre girerken buradaki düğmeyi kullanıyorsunuz. Şöyle bir switchleri var. Ben bunların ikisini arkadaşlar çöp olarak attım. Çünkü hiçbir işe yaramayacak. Yani hiçbir işe yaramayacak derken çok çirkin. Kullanmak istemiyorum. Onun yerine biliyorsunuz bizim araçlarda ASC tuşu var. Yani aracın konsolunda bir tuş arkadaşlar. Bu tuşun içerisini sökerek modifikasyonunu yaptım. LED'i de o düğmenin içerisine taşıdım. ASC tuşunun düğmesine bastığınız zaman da buna sinyal gönderen bir sistem yaptım. Bunun videosunu video açıklamalarına veya sağ üst köşede veya arkadaşlar video sonundan da yine ulaşabilirsiniz. Herhangi bir araca zarar vermeden orijinalliği korunmak şartıyla bu özelliği ASC'ye taşıdım. Son olarak arkadaşlar onu da belirteyim ve montaj aşamasına geçeceğiz. Dediğim gibi özelliklerini tanıtıyorum ben burada. Kutunun içerisini açtım. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hani devresini falan güzel yapmışlar. Hatlar falan bayağı kalın. Marş hatları, kontak 1, kontak 2, kontak 3 hatları gayet iyi. Dediğim gibi son olarak bir şey söylemek istiyorum. Şunda arkadaşlar tek sıkıntı bu. Videoda, yani videolarda gördüğüm kadarıyla birkaç video hariç, özellikle yerli videolarda aracı uzaktan çalıştırdığınız zaman eğer araç vitesteyse hareket etmeye başlıyor. Hatta bir sonra duruyor. Bu da tabii tehlikeli bir durum. Aracın viteste çalışmaması için arkadaşlar ben özel bir şey yaptım. Yani devre yaptım. Devre çok kolay aslında, manyetik bir sistemle çalışıyor. Siz de düşünürseniz video açıklamalarındaki bölümden vites konumunu anlayan özel devremi görebilirsiniz. Her araca uydurulabilir. Gayet de güzel. Mıknatıs mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Şimdi onu da video açıklamalarından yine ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi o önemli bir nokta. Genel özellikler bunlar. Başka söyleyeceğim arkadaşlar. Bir de titreşim sensörümüz var arkadaşlar. Benim elimde olduğu için ben bunu sipariş etmedim. O yüzden kendim onu kullanacağım.
Diyecekleri bunlar. O zaman video açıklamalarından ve video sonundan arkadaşlar montaj aşamasına, diğer modifikasyon, işte düğme olur, işte el freni olur, el freni diyorum pardon, vites konumu olur. Ondan sonra ASC düğmesinin modifikasyon olur. Onlara ulaşabilirsiniz. En sonunda da arkadaşlar yine kullanım ve test videosuna da ayrıyeten ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorununuz olursa video açıklamalarından sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.